Hayatın en sıradan günlerinden birinde Mehmet'in kaderi değişmek üzereydi. Tozlu bir antikacı dükkanında gözüne ilişen antika bir cep saati hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Saatin arkasındaki gizemli yazı dikkatini çekti. Durdurmak için bir kez çevir. Mehmet, merakına yenik düşüp saati çevirdiğinde dünya adeta nefesini tuttu. Kuşlar gökyüzünde asılı kaldı, rüzgarda savrulan yapraklar havada dondu. Sokaklarda yürürken donmuş insanların arasında kendini yapayalnız hissetti. Ta ki ona doğru gelen o gizemli kızı görene kadar. Zamanın durduğu bu sessiz dünyada sadece ikisi hareket edebiliyordu. "Sen de mi buldun saati?" diye sordu kız, gülümseyerek. O an Mehmet anladı ki bazı karşılaşmalar tesadüf değildir. Etraflarındaki dünya durmuş olsa da kalpleri aynı ritimde atmaya başlamıştı. İlk defa zamanın tekrar akmasını istemedi. Çünkü bazen en güzel anlar zaman durduğunda başlar. Bu hikayenin devamını merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta yeni bir hikaye ile karşınızda olacağız.